Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kardeşimin deyimiyle çatlak mobil oynuyoruz arkadaşlar. Hemen bir tane kutumuz var burada. Gümüş silah kasasıdır arkadaşlar. Hemen açalım arkadaşlar. Bugün biraz değişik konuşuyor. Oho! KTR O 35. Arkadaşlar, o İki silah açıldı. Oy, what? What? Ah, AK su. AK 74 su. O da açılacak. Bu arkadaşlar bugün bana çıktı. Glock 17 de çıkabilir. Hani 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 hani. Arkadaşlar burada Kurki de bana bugün çıktı. Au, iki tane silah çıktı. Arkadaşlar hemen o silahları alalım. Bir dakika ya. Gözünüzün önünde almak istiyorum. Şu an bakın şu ve bu gitsin yani. KTRO'yu alalım. KTRO zaten çok güzel. Oo, hayallerimdeki silah. Bugün ellerimde oynayacağım onunla. Aa, nerede? Özelleştir bakalım bize bunun şey. Aa, güzel oldu arkadaşlar. Onun da bir şeyler ekledik. Ekledik mi lan? Bir dakika bakayım. Bir dakika bakalım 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 nerede? Neyse bunu da açayım. Büyük bir ihtimalle bunun da eşyaları vardır arkadaşlar bize. Çünkü ben videoda olmadığım zamanlar bayağı bir şey açıyorum. Ha, varmış. Direkt arkadaşlar ben bunu bayağı bir güzel oldu o da. Bir dakika bir bakayım ona olmuş mu? Ay, Scott'un yerine mi gitti o? He, Scott'un yerine gitmemiş. Arkadaşlar ben de bunun yerine nerede KTRO? KTR buldum arkadaşlar. KTRO'yu da ekledim. Sıgı da ekledim. Bir dakika özelleştir bakalım. Hepsi var mı? Var, tamam. KTRO Sıgı da ekledim. KTRO'yu da ekledim. Şimdi neyle oynasak ya? Neyse arkadaşlar ben bir maça gireyim. Büyük bir ihtimalle hani değişik bir maça gireyim ben, ondan sonra bir gelirim. Arkadaşlar Sarfanbolu herkes tek girdi. Arkadaşlar şu anda elimde sık 10 var. Ben bir ilk KTR ile oynamak ay lan bir dakika. Bir dakika şunu şuraya götürelim. İlk ben bir Sigla mı oynasam, neyle oynasam acaba? Neyle oynasam? Aa, elma var orada. Elmamız da güzel gözüküyor. Arkadaşlar bu arada bu Kurki ve bu bugün çıktı arkadaşlar. Bu silah kötü yani. Ama şu güzel. Yani bu Kurki güzel arkadaşlar yani. Öbür bıçağım, ekmek bıçağımıza göre güzel.
Değişik bir bıçak. Aha da gördüm ben senin karşım. Auga. Auga varmış. Yedinciyiz. Kaç kişi arasından yedinciyiz. Şuradan bir adam görsek de kessek. İlk deneyişim, ilk oynayışım olmayacak çünkü adamlardan alıyordum bazen. Lan bir kişi bile göremedim. Oyun başlangıcında bir kişi gördüm. Ondan sonra adam yok. Hepimizde adam bulunmuştur. Geber. Arkadaşlar bence bu silah tam da bana göre. Bence bana uygun. Ben kendime uygun buluyorum. Ama oradan birisi çıkacak. Buraya bir at. Hiç kimse çıkmadı. Ay ay. Salim Kurt. Arkadaşlar şu anda dördüncüyüz. Dördüncülük iyi bir, yani iyi bir skor. Dördüncü olamayanlar var. Geber. Bir tane el atayım lan. Bir kere bile vuramadım. Aa neyse hemen şu. Ay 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 ay. Bak Talent var ya arkadaşlar. Onun ligi de güzel. Ligi de çok çok yukarılarda. Büyük bir lig yani. Bakalım. Arkadaşlar eskiden biz milletin silahlarını alıyorduk. Şimdi bunlar bizim silahlar. Aha. Talent'i öldürdü. Şimdi onun kesin silahını alacaktır. Ben oraya bir bomba atayım. Ya oğlum biraz daha arkalamayın lan. Ay 7. oldum. Salim Kurt beni geçti. Arkadaşlar bu silahla güzel oynamaya çalışacağım. Biraz da KTR oyun alsam ya. Neyse bir maç bununla oynayalım. Ondan sonra bir maç da onunla oynarız. Arkadaşlar baksanıza. Talent bıçak atıyor. Ben bir oraya bir bıçak attım. Ay nereye bomba attım lan? Şöyle bir tane bomba atmaya çalıştım ama. Ya oğlum. Bir kişi de öldüreyim lan. Ay. Tamam sen bir git. Hello. Hello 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 hello. Hello. Abi neden? Bak yanımda doğan adamı öldüremiyorum ya. Arkadaşlar ben 3 4 kişi öldürememişim ama. Oğlum ya. Arkadaşlar bugün bize bir tane hile geldi. Denk geldi yani. O hileyi yani o yüzden maçtan çıkmak zorunda kaldım. Karşımızda hile vardı arkadaşlar. Uçuyordu da uçuyordu. Hani aha.
Ya neden arkana bakıyorsun ki? Evet. Talent biraz iyi oynuyor. Evet, Talent. Talent biraz değil aslında. Çok iyi oynuyor. Ah be. Sekizinciyim. Bekle şimdi altıncı olurum. Aha. Talent burada. Talent bıçak atacak. Talent. Talent ikili C5 ile öldürdü ya. Talent kaçıncı şu anda? Birincidir kesin de. Bakmayalım. Birinci olduğunu düşünmekteyim. İşte seni gördüm. Kafanın üzerine nişan alsam da vuramadım. Bakalım hemen buradan hiç kimse yok. Ve buraya da bakalım. Burada orada bir kişi görmekte. Aa, Talent mi la o? Bir dakika. Geber. Ya Averul. Ne ya onun adı? Ay. Ya abi senin oraya gittiğini düşünüp oraya bomba atıyorum. Sen önümden geliyorsun. Oraya bir tane bomba salla. Oğlum nereye gidiyor bomba ya? Hadi. Geber lan. Heh. Oh be. 4'ü alsam boş ver. Kesin yine buradadır diye. Ulan! Adamlar her yerde. Kaçıncıyım? Dokuzuncuyum. Hadi lan geber. Ben seni öldüreyim. Öldür geber. Ha ha. Ya. Aa, yedinci olduk. Sekizinci acaba altıncı olabilir miyim? Bir dakika olurum mu? Olurum da. Böyle oyun takılmasa olurum. Bakalım şu, aha gördüm birisini. Bir var. Talent. Aa, kilini çaldı Talent'in. Oh be, Talent alamadı da kill. Aha da sen mi öldürdün onu? Sen neden onu öldürüyorsun? Oğlum beni herkes neden öldürüyor? Ha, ben sana bomba atacağım. Geber. Öl öl he. Şimdi kaçız? Altıncı. Yo bakamam şimdi ya. Oho. Bombayla kill alıyoruz. Kill alamasak. Oho kaçıncıyım? Sekizinci, hala sekizinciyim. Var bir kişi öldüreyim de.
Aha lan sen o bir kilim olur musun lan? Sen o bir... Aha geri gelmiş. Evet. Ben bir kere adam öldürsem. Gitme gitme gitme. Aha durdum orada. Ah! Oğlum herkeste P90 var ya. Bende de bir tane olsa çok güzel olacak. Talent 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 abi, talent abi, geber talent abi, talent talent. Abi. Of of, neredeyiz? Ben o Babero kill almış mı? Babero mudur nedir artık? Aa, talent burada şey olmuştu değil mi? Aa, Babero ölmüş. Ben onu bir kere öldürsem de bir adamda. Ya adam öldürürsem bakayım mı? Ya 18 21 kere ölmüş. Bir kill, bir kill, bir kill, bir kill. Her şey bir kill'e bakıyor. Her şey bir kill. Her şey. Her şey bir kill. Bir dakika ben. Neden ben şu ana kadar KTRO'yu çekmedim ki? Aa, maç bitti. Başka bir maçta görüşürüz. Arkadaşlar bu sefer sabotajda Sarfanbol'da oynuyorum. Çünkü arkadaşlar oynanmıyor, oynanmıyor. Abi adam hani en yükseklerden bir tanesiydi yani. O talent en yüksek şeylerden bir tanesiydi. En yüksek liglerden bir tanesiydi. Ben dedim abi biz zaten alamayız ki. Hani yani oyundan da çıkmadım arkadaşlar yani. Şey yaptım direkt. Neydi adı? Maç bitti zaten hemen. Maç bitince de zaten oyunu beklemedim yani. Abi, adam en yüksek liglerden bir tanesiydi yani. Şimdi ben onu nasıl alayım? Ben daha bronz ligdeyim. Adam bana karşıma gelmiş ki. Bak ne ligde, ne ligde, ne ligde gelmiş karşımda. Elit mi ne ligde abi? Ben nasıl alayım ki onu? O Lord Error iyi oynuyor. Bakalım ikinci kill kimden? Aha bir bomba mı attılar? Bizimkiler atmış. Şimdi ben bir kişi görsem onu alırım. Aha, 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 aha. Merhaba karşım. Aa, karşı takıma birisi daha geldi. MVP'miş. Hadi lan son bu adamı da öldürek. Maç bitsin artık. Aa, kazandık, kazandık. Adamlar şimdi bizden fazla oldular ya. Yani aynıyız, aynen. Aynıyız. Hadi bir arkadaşlar bu Zeynep var mı orada? Bilmiyorum da tam adlarını. Arkadaşlar bir tanesi var, hani hoparlör var ağzında. O biraz kolay ölür. Çünkü gördüğünüz az önce bana bir vuramadan gitti. Yani o biraz kolay ölür. Ha bir de tam demeden bir tane aha.
Aha o da. Ah ah! Falcon. Harun. Bak. Ya neden ya? Neyse. Ya niye de aldık? Aa benim şey mi almış? Benim KTRO'mu almamış. Neyse bu maçı da arkadaşlar bir win bir yani kazanamamış. Bu sefer de oraya gideceğim arkadaşlar. B'ye gideyim. Bu sefer de B'ye mi gitsem? B'ye gideyim B. Bakalım buradan bir kişi gelecek mi? Hani? Aha da gördüm. Git bir sen. Tamam, 20 vurarak hayatın son bulmuştur. Evet bakalım başka adam var mı? Ha sen AFK'sın, tamam sen de gel. Sen geber. Evet sen AFK'sın, seni de alalım. Evet bir kişi kalmış, o nerede? O bir kişiyi de bulalım da maç bitsin ya. Çünkü de o video 12 dakika olmuş. O bir kişi hani? Ha Falcon Harun oyunu terk etti. Falcon! Neden Falcon? TR Hacker da burada. Bizim o... Aha gördüm. Aha da. Oo. Gitti adam. Ho arkadaşlar bak buldum. Oraya atıyorsunuz bize geliyor geri. Yeniden oraya gideceğim. Lord adı ne ki? Bunun adını okuyamıyorum. Bir AFK'ları var. O hala oyundan çıkmamışsa ben gideyim onu kesin. Bir AFK. Aha bir kişi orada gözüktü haritadan. Lord Error onu kesti. Ve sen bir git. Sen git git lan. Geber. Allah. Kim öldürdü onu? Kim öldürdü? Aa arkamdaymış. Ha, şerefsizler neden benim kilimi çalıyorsunuz ya? Arkadaşlar bu maç bayağı bir kolay. Aa, bizim o AFK oyunda. Ben o AFK zaten bir kişi AFK. Öbür iki kişi de zaten çok kolay. Ne demek oluyor? Biz de bu oyunu alıyoruz. Direkt bu. Aa bir kişi kaldı. O da AFK lan. O da AFK lan. Onu da alın AFK AFK. Aa AFK değil lan. Abi onu da bari ben alsaydım. Onu da alamadım ki. Bu maç bitti. Evet. Bir maç daha atalım. Ondan sonra yeniden gelelim. Arkadaşlar başka bir maçtayız şu anda. Yeniden elimizde bunun adı ne lan? KTRO 35'imiz var arkadaşlar. KTRO 35 güzel bir silahmış. Sık onu beğenmedim yani. Çok fazla beğendim de çok fazla beğenmedim. Ya sık ona bir güncelleme getirseler falan da. Eda onun adı ne?
Onun adını okuyorum. Aha, Edondoit mi gitti? Aha da ben seni gördüm. Geber. Lan bir yerden Bora ile öldürdü. MP5'i var oğlum ya. Oo, Tolga Baba iyi oynuyorum. Neyse ben bir oraya bir gideyim, onu bir şey yaparım. Öldürebilir misin? Lan sıfır canı var, ne öldürecek? Hadi hadi alırsın. Alamaz da. Alırsın diye. Oo zaten Tolga Baba oradan geçen herkesi öldürüyor ki. Ha bizimki de işte orada. Aha öldür onu. Ben senin eğimini, eğimi çok güzel eğimi. Sıfır canla oyna hayatta kalıyor ya. Ben o şeyi alabilir miyim? Bekleyin, ben onu alacağım arkadaşlar. Orada beni öldüreni ben alırım şimdi. Yat aşağı derim, alırım onu. Abim bir sen Süpermen midir kimdir? Alayım. Yat. Hı. Biraz bir adam falan gördü. Ya Allah aşkına bu nasıl maç ya? Adamlar 5 kişi. Ha biz de 5'mişiz. Arkadaşlar maalesef ben yeniden bu silahla başladım. Bu silahla keşke başlamasaydım diyorum. Ne yapayım arkadaşlar ya? Bu silahta kalmış seçili olan. Arkadaşlar büyük bir ihtimalle oradan gelecekler. Gelmelerini bekleyeceğim. Hadi bakalım bir kişi gelsin de. Bakalım oraya. Gelmedi, tamam. Orası da boş, tamam. Gideceğim arkadaşlar, böyle biraz bakacağım. Etrafı kollarım. Kollarım. Çok güzel Türkçe konuşuyorum ben. Etrafa bir bak. Etrafı biraz kontrol edelim. De rakipler çok iyi. Ya Süpermen mi gitti? Kim gitti lan? Ah! Geber. Ha bombaya oturttum lan seni. X, heh, bunu alalım. X neymiş lan bu? Aha gördüm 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 gördüm. Tamam bir dakika. Bora 12 hala var mı burada? Bora 12'nin elinde. Aha Scoot. Nerede la? Neredesin? Hanisin lan?
Hani? O orada mıymış? Bakalım X-Car. Bu tabii ki de benim silahımdan daha güzel. Biraz bir gidelim. Aa, biz 3 kişi kalmışız ya. Bu saatten sonra çevirmemiz imkansız. İmkansız. Aa. Lan biz 2 kişi kaldık. Kaybettik, kaybettik. Yaz oraya. Yaz oraya 5'te 0. Aha lan Bora 12 ile vuruyor ya. Arkadaşlar az önceki maçta 2 kişi tek kaldığımızdan dolayı o maçı terk edip başka bir şeye geldim. Bu karşınızda olduğum maçta şey arkadaşlar, takım ölüm maçı, zaten fark etmişsinizdir. Takım ölüm maçı ve bakalım. Aa, bende ping var. Ping mi var yoksa ben mi iyi oynuyorum? Sana yok, ben iyi oynuyorum herhalde. Aha la. Tabanca. Geber. Geber. Lan geber. M900 ile sıkıyormuş lan bize. Aa, tabanca tek mi var? Sanırım bir kafa. Kafa. Ay, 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 adamı gördüm. Adamı buldum. Ve öldüm. Biz bu maçı biz kazanıyor muyuz? Aynen biz kazanıyoruz. Tamam ya, ben bu maçı alırım. Ya biz bu maçı oh. Evet. Evet. Tam bir söz söyleyecektim ki. Yemedim mi naneyi? Sen şimdi naneyi yeme. Aha gördüm lan seni. Çık ulan, erkek gibi saldır. Erkek gibi düş. Erkek gibi düş. Erkek gibi. Karşıma çık ve erkek gibi düş. Erkek gibi. Karşıma çık ve erkek. Ay onu öldüremedim ya. Hadi lan gel. Ha, bomba atıyor. Bak bak, ben bununla dalga geçmem yok mu? Aha lan bu kim? Lan bu kim? Ay bizim takım arkadaşmış lan. Oğlum siz her zaman böyle gelin gelin bize yani. Ben bu oyun rekor kırmam lazım. Bir şarjörle 2 kişi öldürüyorum. Hani düşünün. Daha ben neler neler yaparım. Ay bana mermi lazım. Bana mermi lazım. Bunda silah var mı? Al ver. Ver AK'yi. Hadi lan gel gel.
Hadi lan. Gel merhaba kar. Aa, öldüremedim, aşağımdaymış. Neyse, bir yeniden mermimiz olacak. 9. 9 mermi. 9 kişi öldürmüşüm. 9 kişi bize uyar mı? Uymaz. Bize uymaz. Değil mi? Ay. Ha, aha geliyor. Ya sen bizi neden arkalıyorsun ki? Arkalayamazsın, arkalayamazsın. Anlıyor musun sen beni? Arkalayamazsın, arkalayamazsın. Sen erkek gibi dövüşmüyorsun çünkü. Erkekler sadece arkalayamaz yani. Erkekler arkalamaz. Erkek gibi yüz yüze dövüşür. Ama kızlar ne yapar? Arkalar. Ben seni öldüreyim mi? Gel. Evet, seni de öldüreyim isterseniz. Yani gördüğünüz gibi kolay maç. Evet, kolay maç. Neyse. Bu videomuz da bu kadar oldu. Beğendiyseniz beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı, videomuza like atmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay. Hadi görüşürüz. Bu arada abone sayımız azalıyor. Abone olun. Tamam mı? Bak beni delirtmeyin yani. Sinirleniyorum ya abonem düşünce. 17'den 14'e düştük. Neyse, bay bay.